Kaderi ikrar eden, kabul eden, kadere isyan etmeyen adam dünya ahiret belalarından kurtulur diyor Peygamberimiz. Kolay değil ama ha. Başına bir şey geliyor, dünyayı yıkıyorsun lan. Ayağına biri bastı mı velveleye veriyorsun ortalığı. İmanın tadını tadan adam kadere inanan adamdır. Hak şerleri hayır eyler, zannetme ki gayr eyler, Mevla görelim neyler, ne isterse güzel eyler. Bu kadere teslimiyet demektir arkadaş. Ama biz iyi gidiyor gidiyor, böyle bir şey burnumuzu yere sürttü, benden başka kulun yok muydu, niye bana bana başlıyoruz bu zır zırla. Öyle değil. Hak'tan gelen şerbeti içtik elhamdülillah. Kaderle oluyor değil mi her şey? Evet. Kader olmadan hiçbir şey olmaz. O işte bir mümin kadere inandım diyor, İnandığını hayatında gösterecek. Başına ne gelse gelsin hiç sızlanmayacak. Allah'ın emri böyle deyip isyan etmeyecek. Evet, bu zor iş. Dediğim gibi söylüyoruz da, inanıyoruz da ama bu noktaya gelmek zor iş. Zor iş. Her şey Allah'tandır. Evet öyledir. Her şey Allah'tandır. Ama biz söylüyoruz, inanıyoruz ama uygulamada sız